Mm. Toes had is to love needing more. I wish before get I'm to getting goes. Such good friend, get I'm too many doors. They say I want you say, no matter what.
Ee, önce hoş geldiniz. Ee, fuarımızın artık son günü, biraz yorgunluk ama yine de bundan sonraki dönemlerde hiç olmazsa halkımızı bilgilendirip daha iyi e, ürünleri nerede görmeleri gerektiğini altını çizmiş oluruz. Bu yıldaki farklar ne? Birincisi kompakt lamine ve yüksek dayanıma e, dayalı modeller. Yüksek dayanım gösteren modeller. Bunlar neler? Kompakt lamineler. Cam arası ferforjeler. Nedir bunlar? Cam arasındaki özel ferforje sayesinde hem cam güvenliğini hem can güvenliğini sağlamak.
Make me feel like gold.
Tutkunlar Çelik Kapısı sizin için bekçi. Sizi yirmi dört saat bekleyen, canınızı, malınızı, namusunuzu koruyan sizin ayrılmaz parçanız. Onun için gelin bu kapı fuarındaki ayrıntıları görün ve hayatınızın çok ucuz olmadığının farkına varın. Küçük, ucuz kapılarla, ucuz malzemelerle hayatınızı garantiye alamazsınız. Güvenliğinizi sağlayamazsınız. Estetiğinizi sağlayamazsınız. Çünkü bu iş hem güven, hem estetik, hem de süreklilik gerektiren bir iş. Bu sebepten dolayı Tutkunlar Çelik Kapı'nın tamamen bir sistem içerisinde çalıştığı yıllarda herkesten biliniyor. Kolay mı bir meslekte otuz dokuz yıl geçirebilmek? Tutkunlar Çelik Kapı otuz dokuz yıldan beri bu işin içerisinde.
We are too friendship before this song to get. On the repeat there with me, no matter what you say, like gold, make me feel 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 like gold.
Bir, genel üreticiler olsun, ara kullanıcılar olsun, son kullanıcılar olsun, hepsinin aslında gelip incelemesi gereken, mutlaka olması gereken insanların bulunduğu fuar. Onun için bu fuarı lütfen bundan sonraki dönemlerde kimse hafife almasın. Önemli bir fuar.